Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam gözükmüyoruz ama evet.
Birisinin bahçesine girdik şu an.
Evet. Kaçak girdik oğlum inşallah.
Bakın bir göstereyim.
Bak içeri falan var.
Hiç kimse yok.
Ee, buradan girilmiyor.
Kanka sen buradan atla. Ben sonra seni çekeceğim.
Ben telefonu ben telefonu alırım.
Atla atla. Ah, ah.
Ver.
Ah.
Evet. Atla kanka.
Atlayabilir miyim ki?
Atlarsın oğlum. Ha buradan in in in.
<laughs> Dur. İki ayağım da burada olmadığı sürece ben atlayamıyorum.
İn oğlum. Dur kanka. Ee, elini tutuyor mu istersen?
Şurada. Yok yok. Ah.
Heh, tamam. Gidiyoruz. Bakayım. Bu millete bakmıyor kadar şeyine. Bakın. Bakın. Işık yanıyor kanka. O da o odadalar herhalde, ışık yanıyor. Eğilerek geçeceğiz oradan. Buranın neresi bırakacağım?
Bak. Al telefonu sen al bak.
Oğlum. Burada böcekler vardır. Kanka bir tutsana ışığı şuraya.
Aga. Ah. Bak sizler için çocuk ne yapıyor?
Arkadaşlar sizin için istersen bacağımı kırdım yani. Bu arada Buga Buga videosunun ikinci bölümünü yarın getiriyorum.
Var ya, buraya çıkmak için Mete üstünü göster. Bak üstün bütün çamur oldu buraya çıkmak için.
Evet.
Benimki normal.
Videoyu arkadaşlar ee, yani kamera kapat, kapat.
Gel gel şuradan flaşı kapatalım.
Arkadaşlar karanlık olabilir. Üzgünüz yani. Fener olsa
Ön, önümü de görmüyorum.
mutfak gibi kanka.
Hı. Oh, biri var. Biri var. Biri var.
Flash aç, flash aç.
Lan lan lan.
Flash aç.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Düştüm ya. Aç flaşı.
Kanka koş da feneri görmesinler. Koş.
Kanka.
Aa,
Arkadaşlar. Oğlum ya biri uyuyorsa tıklatsın neyse.
bence biri yoktur ya.
Bak, ben bir bakacağım.
Tamam atla sen.
Birisi var mı diye.
Kanka biz diğer bahçeye geçmedik. Diğer bahçe de var arkadaşlar.
Evet.
Oha, dur.
Üç, üç tane bahçenin arasındayız şu an.
Gel gel arka bahçeye gidelim.
Saat gecenin üçü herhalde, bilmiyorum.
Şu olabilir.
Gece üç falan şu an. Çıkamıyorum kanka, dur.
Hadi gel gel. Arka bahçe şuradan gelelim.
Dur çıkacağım.
Oğlum gel gel eğilerek geçeriz. Biri mi? Gel. Aa, biz böyle de önümüzü göremiyoruz.
Ödüm koptu kedim şu an. Bakın kedi var.
Yani.
Aga be çok tatlış tombul tombul.
Ana. Kanka ne oluyor lan? Bir tonk diye bir ses geldi.
Mutfakta. Kadın hala mutfakta duruyor kanka.
Kanka eğilerek geçeceğiz. Lan ses çıkarma. Tamam. Ses geliyor lan. Burada bir dakika. Bir var herhalde. Burada flash kapatalım.
Ben de birisi var.
Dur dur. Buradan eğilerek geç, eğilerek geç. Bir mi var? Dur ses çıkarma. Oh, biri, biri var. Biri var. Biri var arkadaşlar, bir şey yazıyor oraya.
Öteki.
Orada bir şey yazıyor. Lan. O ne?
O ne?
O ne?
Korkudanmış. Korkunun çocuğu, kork korkanın çocuğu olmak lazım.
Yani
Bir şuralar. Kanka. Gel.
orada orada.
İşi bitti.
Koş kanka. Arkadaşlar bahçeyi gördük. Bak tam ön bahçeyi görmedik. Adam var. Kanka yavaş yavaş. Ezan okunuyor. Aciz Allah.
Neyse. Ah, ver kamerayı ver.
Çıkabilirim.
Arkadaşlar.
Oğlum bana tutsana.
Tamam.
Şuradan geçeyim.
Tamam.
Flaşı kapat, flaşı kapat. Direkt direkt.
Lan ne oldu? Bir şey yaptım.
Ver ver.
Şu koşu modunu açtım.
Şey yapacaksın. Böyle yapacaksın. Flaş açık dursun. Adam, adam bir şey. Adam bir şey yazıyor oğlum. Orada değil. Orada değil. Oğlum biz nasıl geri çıkacağız?
Bilmiyorum.
Koşarak geri çıkacağız. Koş kanka.
Adamlar
Kanka. Koş kanka. Koş kanka koş.
köpek olabilir. Dikkat et.
Ananı sikeyim. Lan köpek. Köpek var, köpek var, köpek var.
Işığı ışığı aç kanka.
Köpek var, köpek var.
Köpek gözüm.
Dibimizde köpek vardı. Bir daha bakalım mı?
Gitti mi adam?
Flash kapatacağım. Orada mı? Orada mı? Oğlum çok ses çıkardın. Lan Mete ne yapıyorsun?
Gözüküyor buradan.
Gözüküyor mu?
Ver kamerayı.
Ah.
Düşürmeyeyim ama. Bak köpek burada.
Hışk hışk.
Orada köpek.
Biz nasıl kaçacağız? Kanka görünüyoruz, görünüyoruz.
Bilmiyorum.
İn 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 in.
Arkadaşlar. Abi şurada fener falan görmüştüm.
Ver ver ver.
Fener var mı?
Fener mi?
Bak.
Fener orada mı? Şunu orada biri zannettim.
Sesler geliyor.
La oğlum çıkma çıkma. Adam orada mı?
Fener yok ya. Şurada sanki adamın elinde flash görmüş.
Şu ne lan?
Ben bir şeyler.
Bir dakika, şurada bir şey var. Adamlar ateş yakmış.
Gel oğlum gel. Camdan görecek yani.
Kaç. Açıyorum.
Dur bu sefer de şuradan mı girek? Buradan mı?
O zaman dur, flaşı kapatmam gerek.
Koş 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 koş.
Lan gitti gitti.
Gidelim.
Aç. İyi iyi iyi. Çabuk çabuk görünme. Flaşı kapatmam gerekiyor.
Ne?
Bak.
Kapattın mı video?
Birileri var. Yok ka kapatmadım.
Ha kapatmamış.
Bakın şurada birileri var.
Arkadaşlar sizin için milletin e, bu, bu belki bunu bölüm haline getiririz.
Işık yanıyor.
Ben bu e, milletin bahçesine falan gireriz. Beni göster oğlum.
<laughs> Gel.
Milletin bahçesine falan gireriz abi belki. Bunu bölüm haline getiririz. Ama her ayda bir tane getiririz yani bu bölümden.
Her ay.
Her ay bir, bir tane iki tane.
Her yıl olabilir.
Yani o yüzden söyleyeyim gel. Böyle.
Kanka şu an dokuz dakikadır an lan.
Ne oldu?
Lan.
Ne oldu kanka?
Aa, pil gücü çok zayıf. Flash açılmıyor.
Ay.
Siktir.
Arkadaşlar bakayım on beş. Nasıl açılmıyor la flash?
O zaman böyle devam edeceğiz kanka.
Kanka dur. Buradan açsam. Enim enimi.
Böyle görünmez ki.
Bak açılmıyor böyle.
Ee,
Neyse arkadaşlar.
dur abi dur. O zaman dur. Bunu böyle yapıp böyle açalım. Ha, neyse yüzümüzü görsünler o zaman.
Kanka gel bir.
Arkadaşlar sen e, kamerayı öne doğru tut, bana doğru tut.
Çok fena buradan.
Evet.
Şu an
Kadın mutfakta mı? Mutfakta mı? Hala orada. Bulaşıkları. Tıklatıp kaçak mı lan?
tıkratıp mı?
Dur.
Bence hiç yapma Mete.
Niye?
Bence hiç yapma.
Orada, orada, orada. Ay, yok. Ne yapacağız abi?
Gel. Gel gel.
Anne, annem dur.
Düşüyordum.
O oraya düş.
Gel gel.
Gel gel.
Oh.
Ey. Neyse.
Lan kapı açıldı. Kapı açıldı.
Cam tıkladım abi. Camı tıkladım kaçacağız kanka. Tamam mı?
Tamam. Ne tarafa doğru? Tamam bekle. Flash aç.
Sen eğilerek karşı tarafa geç, ben tıklatacağım.
Gördüğünüz gibi Mete tıklatacak. Tıklat. Adam beni gördü. Adam. Abla beni gördü. Teyze beni gördü. Burada da adam var. Lan gel. Kadın, kadın bize kızıyor. Kadın bize kızıyor.
Ama Mevlüt de değil. Değil mi?
Görünmüyor. Benim adım Mevlüt değil.
Aç, açtın mı videoyu?
Evet evet şu an açık. O kadın da bizi gördü, bağırdı. Bunun flash da yok, şarjı yok.
Ay, buradan geri nasıl çıkacağız? Neyse şu çatıdan çıkarız kanka.
O zaman biz bir videoyu durduralım, şu çatıdan çıkalım.
Tamam.
Bay bay arkadaşlar.
Tamam mı?
Açtım. Şu anda tuğlaya bastım.
Arkadaşlar biz bir çat, çatıya çıktık, videoyu kestik. Çünkü te telefonu düşürürüz diye, bu telefon çok pahalı.
Tamam.
S yirmi üç, Samsung Galaxy S yirmi üç çok pahalı. Oğlum bizim bahçeye girdiğimiz adamlar organ mafyası mı?
Havai fişek mi patlıyor?
Hayır. Silah bu. Silah bu kanka. Biz organ mafyalarının biz organ mafyasının şeyine girdik kanka.
Duyabiliyor musunuz?
Bahçesine bence.
Biz boku yedik.
Oğlum silah sesleri geliyor. Arkadaşlar ne yapacağız biz?
Gel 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 oğlum gel.
Oğlum korkuyorum.
Gel gel.
Arkadaşlar korkuyorum. Az çok yüzümüzü gör.
Kedi.
Gözümüz görene kadar şu an görebiliyoruz. Gel.
Bakacağım.
Böyle yere tutacağım çünkü aa, aa nereye girdi? Çünkü e, böyle daha şey oluyor, önümüzü daha iyi görebiliyoruz. Mete buradan nasıl çıkacağım?
Şuradan çıkacağım.
Arkadaşlar yine o tuğlayla çıktığımız yere çıkacak Mete. Bunun nerede çok karanlık lan. Mete çıktı mı?
Bakıyorum.
Şu an Mete çıktı.
Sen çıkacak mısın?
Çıkacağım. Ah. Evet arkadaşlar. Bana bana.
Arkadaşlar. Tutuyorum.
Ben çıkacağım.
Az çok görebiliyorsunuz.
Evet az çok görebiliyorum.
Şu an atlıyor. Şu an bizim atladığımız yerdeyiz. Hay telefonun şarj aletini de getirmedik ya.
Oh.
on dört kalmış.
Atladım.
Ne yapacağız?
Ver. Ver.
Bakacağım sen.
Adam bir şeyler yapıyor. Dur önce ben durayım kamera. Evet arkadaşlar, adama yakalandık.
Adam adam bizi yakaladı oğlum.
Adam bizi yakaladı. Kızdı bayağı. Şu anda biz de yoldayız. Ana yoldayız. Çıktık dışarıya.
Bizim araba şurada. Bizim agalar bekliyor.
Bizim araba şurada.
Bizim agalar bekliyor. Bizim araba bu. Agalar bekliyor. Arka koltukta var.
Ar- Oğlum onlar uyuyor mu lan? Bekleyin.
Kanka ne yapıyor? Gel. Bak bak.
Arkadaşlar tamam tamam.
Uyuyor burada. Bak şurada gözüküyor bak.
Gördüğünüz gibi uyuyor.
Uyuyor uyuyor. Tutmam.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Eğer bu bölümü sevmişsinizdir.
Evet.
Şu kapıdan içeriye girdik.
Orada mılar la? Neyse arkadaşlar eve gideceğiz artık.
Hava çok soğuk.
Evet. Abi.
Evet arkadaşlar.
Gel. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.